Evet başkanım, şimdi sırasıyla kırmızı tarafa gösterdiğim gibi.
on sekiz Ekim'de uyduya ilk sinyallerini göndererek test yayınına başlayan T V on dokuza hayırlı olsun ziyaretleri sürüyor. Kanalımızı Boğazkale Kaymakamı Osman Aydoğan ziyaret etti.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun bütün Çorum'a, ülkemize, memleketimize. E, çok önemsediğimiz ve beklediğimiz bir projeydi. Gerçekleşmesi bizi çok memnun etti.
Aydoğan, T V on dokuzun Çorum'a hayırlı olmasını diledi.
Ben şahsım ve ilçem adına çok memnun oldum. E, hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kanalınızda başarılar diliyorum.
Kaymakam Aydoğan, kanalın büyük bir eksikliği kapatacağını söyledi.
Çorum'un biliyorsunuz dünya çapında bir markaya ev sahibi. Hattuşa'nın bulunduğu bir il. Bu markanın duyurulması için bizim en çok ihtiyaç duyduğumuz şey uyduda bir kanaldı. Bu eksiğimizi T V on dokuz kapatmış oldu. Biz Boğazkale olarak, Çorum Valiliği ve Boğazkale Kaymakamlığı olarak çok önemli projelere imza atıyoruz. Bunları bütün Türkiye'ye ve uluslararası platformda duyurmak için bu kanal çok önemli bir ihtiyaca cevap verecektir.
Aydoğan, beş altı Kasım tarihlerinde gerçekleşecek Hattuşa Sinema Günleri organizasyonunu da hatırlatarak tüm Çorumluları davet etti.
Biz bu sene Hattuşa'nın UNESCO'nun kültür mirasına dahil edilişinin otuzuncu yılını kutluyoruz. Bu vesileyle bir sürü projelerimiz vardı. Ee, bu hafta sonu da beş altı Kasım'da Hattuşa Sinema Günleri'ni organize ediyoruz. Cumartesi günü çocuklarımız için İksir ve Pırdino filmlerini göstereceğiz. Pazar günü de Hülya Koçyiğit hanımefendinin katılımıyla kendisinin bir başyapıtı olan Gelin filmini Hattuşa'da izleyicilerle buluşturacağız. Kendisi de bizzat iştirak edecek ve seyircilerle buluşacak. Biz e, sizin kanalınız, kanalınız vesilesiyle bütün Çorumluları oraya davet ediyoruz.